Dıdın. Sen kimsin ya? Yeni öğretmenimizsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Müge ve Vims. Beni bilenler bilir. Bugün güzel bir yer yapacağım. Kızım çekil önümden. Kızım çekilsene önümden. Kızım. Evet, bugün size bir parti düzenledim. Ona gideceğiz. Can'ın arabasıyla gideceğiz. Teşekkürler öğretmenim. Bir de Kaan'ın bir düzenlediği bir organize biraz da. Kaan da bize yardımcı oldu.
Tamam. Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim yavrucuğum. Siz yeter ki uslu durun, benim için yeter. Bugün okullar tatil. Benim arabamla gideceksiniz. Can'ın arabasında bir sorun oluştu galiba. Yo öğretmenim, arabamda hiçbir sorun oluşmadı. Neyse. Benim okul otobüsüne gideceksiniz. Can da sürecek. Tamam öğretmenim. Ben daha buraya gelmeyeceğim. Bye bye. Siz de gidersiniz artık çocuğum. Otur yerine. Otur dedim sana. Otur lan. Otursana. Çocuğum zor durum çıkarma. Otur dedim sana. Otur. Ya şuradan. Askeri birisini arayalım ve ben çıkıyorum. Hadi bay. Bu öğretmen de bir deli değil mi Kaan?
Evet ya.
Hadi gidelim biz de.
Aynen.
Okul otobüsüyle mi gidelim yoksa bununla mı gidelim?
Oh be, sonunda gidiyor.
İn.
Bununla gidelim. Bununla gideriz.
Tamam. Dıdın. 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 Hadi bakalım gidelim değil mi Kaan? Biz şarkıyı söyleyecekmişiz.
Aynen.
Sen de piyano mu ne çalacakmışsın? Wednesday şarkısını söyleyecekmişiz herhalde. Ay ve şarkı falan yapmayacakmışız. Direkt konsere gidiyormuşuz. Kaan, buraya mı gidelim yoksa konsere mi gidelim? Şeye mi gidelim? Çok da rahatsın ha.
Bununla gidelim.
Ben tamam. I dance, dance, dance my head, head, head over my head, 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 like this I said in my head, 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 in my head, head, head over my head. La is I to me my way because I charge you the different heart. Let's come to the the stone and bay the boy west gone. I dance, dance, dance my head, head, head over my head, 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 like this I said over my head, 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 to my hand, head, head over my head, head, I don't, I love you, run from my line, please say you. I don't, I love you, see, waste the come, me. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, böyle bir kısa bir roleplay yaptık. Kaan'la eşlik ettik. Onun o bir <laughs> yok. Böyle bir tane roleplay yaptık Wednesday ile ilgili. Şarkısını şey yaptık. Bye bye. Ay pardon. Pardon. Brookhaven'dan Lightopia'ya. Böyle bir şey yaptık işte. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.